Merhaba arkadaşlar. Bugün Survival Craft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün ikinci bölümdeyiz. Hemen video dışında ne yaptığımı anlatayım. Farkındaysanız skin değiştirdim. Demiştim birinci bölümde. Demir buldum. Kömür yaptım. Bir türlü kömür bulamadım. Şöyle sadece kömür ve demir buldum. Bunları yapmamalıydım biliyorum ama dayanamadım. Hemen bir demir kılıç yapalım. Arkadaşlar 2-3 günlüğüne yokum. Stok video yapacağım. Ve burada yeni bir duyuru. 15 dakikadan fazla video yükleyebiliyorum. Bunu istediğim kadar uzun tutacağım. Ama hala bir yatağımız yok bizim. O yüzden kötü. Kaldık böyle. Evet, farkındaysanız tekstür pek kullandım. Biraz kasıyor olabilir. Niye bilmiyorum. Tekstür pek çok sıkıntı yaparsa kapatırım. Ve yapıyor da. Kapatmak istemiyorum ama tekstürle takılacağım. Öf, sabah olmasını beklemek çok kötü. Arkadaşlar ben videoyu mu durdurup sabah olunca mı gelsem? Ama öyle anlamı kalmıyor videonun, salla. Dışarıda biraz aksiyon yaşayalım. Bu arada modlu survival gelemeyecek. Hiçbir şekilde mod kuramıyorum. Şu an Block Launcher'dayım. Texture pack'i nasıl kuruyorum lan falan diyebilirsiniz. Tek texture pack kuruluyor. İnşallah sesim geliyordur. İnşallah bir daha çekmek zorunda kalmam. Zaten stok video yapıyor. 2-3 gün yokum. Oha, okçu kaç kaç kaç. Ya ne yapacağım ben böyle ya? Öf. Madene mi gitsek evin içinden? İyi fikir, madene gidelim. Şunları alalım. Şuradan yardır. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar birinci bölümde Mobizen'i kullanmamıştım. Ama Vegas Gangs... Ya bir git. Ya bir git. Annemin teyzesi arkadaşlar. Az önce gelen mesaj. Siz bakmayın ona, bir şey değil. Bu arada acil aramalardayım sadece. Video ortasında ararlarsa çok büyük bir fail olur. O yüzden böyle bir şey istemiyorum. Oha, bu ne?
Ha, buraya gelmişim ben zaten. O zaman şöyle taş kazalım. Hiç yoktan taş kazalım. Herhalde yeter. Evde de vardı biraz. Böyle herhalde. Burayı bir sığınak yapabilirim. Bayağı büyük oldu. Ama şimdilik burayı kapatıyorum. Şu topraklar elimizde kalmasın. Koyalım şöyle. Allah'tan hiç kalmadı ya. Şöyle bırakalım toprakları da. Şöyle. Ya niye bu kadar zor sabah olması? İlla Too Many Items moduyla sabah mı yapayım? Onu mu istiyorsunuz? Kaç kaç kaç. Creeper var. Creeper var. Gelme. Gelme. Çok korktum lan. Patlarsa var ya. Üf, niye sabah olmuyor? Arkadaşlar geçen bölümde acıkmıyorduk. Sonunda bu bölümde acıkıyoruz. Oyun kasıyor. Arkadaşlar intro koymayı bıraktım artık. Survival Craft serilerine intro koymayacağım. Şöyle bir duyuru daha yapayım. Arkadaşlar Burak'a Minecraft'ta Burak abiden izin istedim. İzin verirse inşallah kuzenimle Lord of Minecraft'ta başlayacağız. Tabi izin verirse. Yazdım ona. İnşallah izin verir. Arada bir kuzenim de katılacak. Hatta bu seriye de katılabilir Mehmet. Kuzenim. Katabilirim. 2-3 bölüm oynayabilir. İşte öyle. İnşallah katılır. Ve Buğra abi izin verir. Ve çok kasıyor oyun. Hiçbir fikrim yok. Tekstür pek kapatsam mı ki? Neyse ya. Orada bir lag mı var? Ya üf, dışarı çıkamıyorum. Ne yapacağım? Üf, şansa bak ya. Çıkıp koyun mu arayacağız?
En iyisi ben yanıma şöyle iki tane alayım bundan. Yani ölürsem de artık kötü eşyalarla ölürüm. Ben burayı bulurum sonra. Ha tamam, sabah oluyor. Oo, güneş çıkıyor. Abi Creeper gel buraya, gel gel. Geldi gel gel gel. Geldi gebereyim seni. Ben hiç gidemem şimdi, o gelsin. O gelsin. Geber. Yürü git. Ya illa ben mi geleceğim? Niye 2 saat sürüyor gelmen? Hadi. Arkadaşım gelsene. Heh, geber. Adam olacaksın. Bana şan yapmayacaksın. Yamuk yapmayacaksın. Yanlış söyledim. Evet. Arkadaşlar bu bölümde hiç şanslı değiliz. Önce gece oldu. Sabah olmadı 2 saat. Sonra yağmur yağıyor. Öf, bu nasıl bir şanstır ya. Yağmur yağınca texture pack'in özelliğini gördüm az önce. Yağmur yağınca şunların sallanması hızlanıyor. Normalde daha yavaş. Üf, hiç mi koyun olmaz bir dünyada? Vallahi yok. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağımızı anlatayım. Hiçbir şey yapamadık. Anlatmadım da. Öyle mal gibi bekledik. Şimdi bu bölümdeki amacımız evi büyütmek. Evi büyüteceğiz. O yüzden bir kazma yapalım. Ay kazma demişim, balta yapalım. Otursun. Şimdi bol bol ağaç keseceğiz. Pek bir şey yapmayacağız. Evi büyüteceğiz. Bundan sonra hemen bir video daha çekeceğim. O bölümde de artık ne yaparız hiçbir fikrim yok. Artık yatak arayışına geçeriz belki. Heh, şöyle. Tamam. Bol bol ağaç keseceğiz. Biz tek şöyle işlememiş toplasak yeter. Arkadaşlar bu arada kulaklığımı değiştireceğimi söyledim. En sonki videoda sesim güzel gelmiş. Vazgeçtim. Niye işime yarayan varken niye boşuna paramı harcayayım? Arkadaşlar sizde görünüyor mu hiçbir fikrim yok ama çok kasıyor. Acayip fena kasıyor. Ve şu yaprak kırılma seslerinin tak tak diye ses gelmesinden de çok korkuyorum. Öyle bir şey olursa vallahi ağlarım. Bir daha çekmek zorunda kalırım, ağlarım.
Bakalım. Ben güvenemiyorum. Kısacağım. Yarısına getirdim. Bana çok geliyor. Yani çok değil de güzel geliyor da. Size hiç bilmiyorum. Ben hala güvenemiyorum. Şu an rahat gibi. Tamam, bizde de bir tek varmış. Evi büyütebiliriz. Şimdi şu duvarı kıralım. Şöyle kıralım şu duvarı. Nedense kasıyor. Heh, geldi. Arkadaşlar bölüm uzun tutabileceğimi sanmıyorum. Çünkü oyun kasıyor. Yani 15 dakika sorunu değil. Çok oyun kasıyor yani. Yani şimdi 15 dakikadan fazla yükleyemiyorum diye değil. İstesem yarım saat çekerim bu videoyu. Ama telefon kaldırmaz. Çektirmiyor işte. Ya bak. Ne oluyor abi? Çok kasıyorsun. Şöyle. Büyüteceğiz evi. Şuraları kıralım. Herhalde şimdilik yeter. Çok odun harcamayacağım. Şuradan devam edeceğim. Şuraları falan kırmayacağım. Şöyle bir blok küçülterek şuradan devam edeceğim. Şöyle. Şöyle. Böyle yeter gibi. Arkadaşlar az önce ne oldu gördünüz mü? Gördüyseniz anlamışsınızdır. Oyun bir gitti geldi. Uf, karnım da ağrıyor ya. Ne yapacağım? Üf, ben ev mimarisinde çok kötüyüm. Bunu öğrenmiş oldum. Şöyle. Evime cam koymayı düşünmüyorum. Camsız olsun.
Şu an çok kasıyor. Oyunu oynayamıyorum bile. Ya git lan. Korkutma beni. Şöyle. Ha bu arada Mehmet ve Efe ve diğer abonelerim, her kimseniz yorum yazmıyorsunuz. Lütfen yorum yazın. Lütfen diyorum, bakın lütfen yorum. Yorum ve like. Like bile istemiyorum. Sadece yorum yapın. Ne yapmamı gerektiğini yazın. O bana yeter. Bak like de istemiyorum. Boş verin like. Like umurumda değil. Like ne yazar? Beğendiyseniz zaten içinizden beğenmişsinizdir. Hiç gerek yok. Like mike'mış. Ben öyle uğraşmıyorum. Sadece yorum istiyorum. 2-3 yorum. Abonelerimden 2-3 yorum istiyorum. Çok mu şey istiyorum? Bunu size soruyorum. Çok mu şey istiyorum? Yoruma yazın artık. Lan 2-3 tane yorum geliyor. O da bir Efe'den geliyor ya. Diğer abonelerimden bir tane şey yok. Yorum yok. Like de istemiyorum. Bıraktım like'ı. Yorum bile yok. Neyse çok konuştum. Eve devam ediyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bu arada Hunger Games serisi isteyecekseniz hiç istemeyin. Ben giremiyorum. Bugün bir denedim. SG Life bota girmeye denedim. Oyun arena boş diyor. Ben bir giriyorum. Arena dolu. Şey başladı diyor. Diğer adamlar geliyor. Bir tıklıyor, giriyorlar. Ben giriyorum. Oyun çoktan başladı diyor. Ha, çözemedim. Aa, crafting table'ım nereye gitti? Çözemedim. Yapamıyorum. Olmuyor. Şimdilik evimiz güzel. Rahat. Video biraz, bir dakika. Wolverot'tan gelmiş. Sallayın. Hı. Evet arkadaşlar. Bölümde yaptık işte böyle. İkinci kapıyı yapalım şuradan. Şuradan kapı yapalım. Ne oluyor? Acayip şekilde kasıyor.
Şimdi. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşça kalın.